Bugün sizi alıp götürecek, zihninizi tüm düşüncelerden arındıracak ve bedeninizi tepeden tırnağa gevşetecek uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız kulaklıklarınızı takın, en rahat pozisyonunuzu bulun ve bu sakinleştirici seslerin sizi sarmalamasına izin verin. Merhaba, burası sizin huzur bulduğunuz yer. Güvendesiniz, rahatsınız. Sadece benim sesime odaklanın. Başka hiçbir şeye gerek yok. Sadece nefes alın, yavaşça ve verin. Her nefesinizle birlikte daha da rahatlayın. Duyuyor musunuz? Bu rahatlamanın sesi, bedeninizin gevşemesinin sesi, zihninizin yavaşlamasının sesi. Her nefesinizde günün tüm stresini ve gerginliğini dışarıya bırakıyorsunuz. Tıpkı hafif bir rüzgarın yaprakları taşıması gibi. Bırakın gitsinler. Şimdi dikkatinizi alnınıza getirin. Oradaki tüm gerginliği fark edin ve nazikçe serbest bırakın ki sanki üzerinizden ağır bir yük kalkıyormuş gibi rahatladığını hissedin. Alnınız yumuşacık, pürüzsüz. Şimdi gözlerinize odaklanın. Göz kapaklarınız ne kadar ağır, ne kadar yorgunlar. Onları sıkıca kapatın ve sonra yavaşça gevşetin. Tüm gerginlik kayboluyor. Yanaklarınız, çeneniz, dudaklarınız hepsi gevşiyor. Hiçbir gerginlik kalmadı. Yüzünüzde sakin, huzurlu bir ifade var. Tıpkı uyuyan bir meleğin yüzü gibi. Bu ses ritmik, düzenli, sizi sakinleştiriyor. Her tıklatma zihninizdeki bir düşünceyi daha nazikçe uzaklaştırıyor. Tıpkı yağmur damlalarının cama vuruşu gibi huzurlu, yatıştırıcı. Şimdi farklı bir dokunuş. Daha yumuşak, daha nazik. Sanki parmak uçlarımla yüzünüze dokunuyormuşum gibi alnınıza, yanaklarınıza, çenenize. Her dokunuşta daha da rahatlayın, güvendesiniz. Bu hafif fırçalama teninizde nazik bir okşayış gibi. Tüylerin yumuşaklığı sizi sarıp sarmalıyor, rahatlatıyor. Her hareket huzur veriyor.
Şimdi bir kitabın sayfalarını çeviriyorum. Eski, güzel bir kitap. Her sayfa çevrilişinde yeni bir hikayeye, yeni bir dünyaya doğru yol alıyoruz. Ama acelemiz yok. Her anın tadını çıkarıyoruz. Bu farklı kağıtların sesleri kendine özgü. Her biri farklı bir his uyandırıyor. Tıpkı doğadaki farklı sesler gibi. Hepsi bir araya gelerek huzurlu bir melodi oluşturuyor. Ve bir rüzgar esti. Sessizce yapraklar fısıldadı, yıldızlar parladı. Sadece sesler, sadece hisler. Su, hayatın kaynağı, temizleyici, arındırıcı. Bu hafif akıntı sesi tüm negatif enerjiyi alıp götürüyor. Sizi ferahlatıyor, yeniliyor. Bu dökülme sesi nazik, ritmik, tıpkı kalbinizin atışı gibi sakin, düzenli, sizi güvende hissettiriyor. Her damla bir huzur damlası, hafif bir karıştırma sesi, suyun nazik hareketi, sakinleştirici, sakinleştirici. Zihninizdeki tüm bulanıklık yavaşça duruluyor, berraklaşıyor. Doğanın sesi her zaman huzur verici, her zaman rahatlatıcı. Bu uzak sesler sizi alıp sakin bir yere götürüyor. Belki bir ormanın derinliklerine, belki de ıssız bir sahile. Artık sesler yavaşça uzaklaşıyor ama huzur hala sizinle. Bu rahatlama hissi bedeninizde kalmaya devam ediyor. Her geçen an daha da derinleşiyor. Uykunun tatlı kollarına bırakıyorsunuz kendinizi. İyi geceler, tatlı rüyalar, huzurla uyuyun.